DJ Patron Ferman 208. Sen sevda ırmağım gittin ele aktın, sen dünyamı yıktın.
Sen yıktın dünyamı.
Gönlümü çaresiz sensiz bıraktın, can evimi yaktın.
Vurdun ta derinden. Bir sendin bende, artık o da yok.
Sevda ırmağım gitti nereye aktın, sen dünyamı yıktın.
Sevgim az mı geldi yoksa?
Gönlümü çaresiz sensiz bıraktın, senin umurunda mı? Canımda yaşamıştım bu aşkı. Felaketim oldun. Bu aşk amacını aştı. Git hadi sessizce ve usulca git. Daha fazla yüreğim yanmasın. Belki bu aşk burada bitti. Alışırım buna da. Bu yüreğim nelere alışmadı ki. Hadi git. Sakın elveda etme. Topla her şeyini. Bende izin kalmasın.
Yanımda olmasan da canımdaydın sen. Hep hayalini kurardım ben. Bir ömür seni sensiz de yaşardım istersen. Susuyorum sadece mutlu ol diye. Eller mutlu olsun diye sevmedim ölesiye. Unut dedin ama unutamam. Ben hep seni benimle ol isterdim. Canımı al istersen inan gülüm. Kırparsam namerdim gözümü. Bir nisan yağmuru yağdı üstüme. Sen geldin aklıma. Yürüyorum yine yalnız başıma. İçimde hasretin yakar beni.